Selam, bugün rahmetli Kemal Sunal replikleriyle düet yapıyorum. Güzel adamım güzel, Allah övmüş de yaratmış maşallah. Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı. Anladı adam, yüzümden anladı. Konuşmadan komik olmak üneriniz. Aynen beni tarif ettiniz. Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir İnsan senin insan bu alemde teksin Tutmayın küçük gençlik. Kemal abi ne? Bize sen lazım Doktorum lazım Ben de böyle anarım Yok canım Özlem Nerede? Kalpte Tüm Türkiye bilir Ah bu olabilir Sen gibi gülemedi bir daha birileri Ben çok iyi adamdım ya Değil mi? Kralı da olsan o parolayı soracak Paşa Bulamadın şafak Aman ha dikkat Bom. Patlar Patladı <laughs> Kötüleri hakladı Hiç gelebilir bazen bozuk bir para Benden öğrendiğini bana satma Tekrarlayalım